Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza yeni T O T S etkinliği geliyor biliyorsunuz. Yarın bu arada etkinlik oyunumuzda olacak ve oyuna gelen yeni hafta ilk hafta T O T S kartlarının tümünü sizlere göstereceğim. Dilerseniz yok abi ben bu kartları görmek istemiyorum, akşam zaten bir canlı yayın bizleri bekliyor, ben canlı yayında göreceğim diyorsanız yani bu videoyu izlemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama ben sizlere bugün kartları göstermeye çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ne yapalım? Ben dün sizlere paket açılımı artık yapmayacağımı söylemiştim. Neden? Çünkü bugün galeri bölümünden ödül almam gerekiyordu. İşte o videoda paket açılımı yapmamam gerekiyordu. Ama bugün öyle bir video kanalda olmadığı için ben paket açılımı yapmak zorundayım. Hemen mağaza bölümüne geçmeden önce bedava alabileceğiniz yüzgen bir kart göstermek istiyorum sizlere. Buraya hemen etkinlikler, canlı etkinlikler bölümüne geliyoruz. Futbol merkezi bölümünde bakalım ne varmış. Bugün alabileceğiniz bedava yüzgen Van Dijk kartı burada ve bu kartı futbol merkezi bölümünden almayı lütfen unutmayalım. Bedava yüzgen karttan bahsediyoruz. Takasla falan bir yerde artık kullanırsınız. Hemen mağaza bölümüne geçelim. Artık e, yani dün son kez açtığımı söyledim ama bugün gerçekten bugün son kez şu paketi açalım bakalım. Ardından sizlere T O T S etkinliği gelecek tüm kartları göstereceğim. Yani sabırsızlıkla bekliyordum, hangi kart geliyor acaba? Dün bir paylaşım yapıldı. üç tane kart tasarımını gördüm bu arada. Ardından yani hangi kart gelecek bir tahminde bulunmaya çalıştım. Tahminde bulundum ama baktığım zaman sadece bir kart için ben bunu söyleyebilirim. Yanıldığımı gördüm. Merak etmeyin, tüm kartları sizlere göstereceğim. Sıradaki hesaba gelmiş bulunmaktayım ve bu hesapta da hemen üç bin puanı harcıyorum ve gelen kart inşallah iyi olur diyorum. Dün biliyorsunuz son çıkarmaya çalıştık paketten ama olmadı. Ama bugün bakalım belki de e, çıkaramadığımız, dün çıkaramadığımız son kartını bugün paketten çıkaracağız. Fransa bayrağını görüyorum. Stoper geliyor. Ekranlarınızda kim çıktı ve Pavard çıkardık. yüz dört gen. Vay canına, Fransa bayrağı stoper sadece yüz iki gen kart çıkmıyormuş. Pavard bile çıkabiliyormuş bu paketten. Üçüncü hesaptayız ve evet bu hesaba geldiğim zaman tekrardan söylemek istiyorum. Futbol merkezi bölümünde bedava oyuna giriş yaptığınız zaman zaten bilgi bölümünde sizler direkt Van Dijk kartını göreceksiniz. Ben işte o bilgi bölümünden almış olduğum bilgi sayesinde futbol merkezinde bizleri bekleyen bir bedava Van Dijk kartının olduğunu öğrendim. O yüzden ben sizlere söylüyorum, Van Dijk kartını bu videoyu izledikten sonra direkt oyuna giriş yapabilirsiniz ve işte oradan kartı almayı lütfen unutmayalım. Bugün sadece sanırsam Fransa bayrağını göreceğiz ve ardından stoper çıkacak paketten. Geçenlerde futbol merkezi bölümünden en son doksan yedi gen kart alıyorduk ve bugün yüz gen kart yani güzel oldu aslında. Hemen üç bin puan harcayalım ki gerçi yüz gen oyuncuyu şu an oyunu yeni başlayan kişi falan kullanabilir. Oyunu düzenli bir şekilde sezon başladığından bu yana e, etkinlikten alacağımız yüz gen kartı takasla falan bir yerde kullanabiliriz. İngiltere bayrağını görüyorum. Medio geliyor buradan ve sanırsam yüz iki gen oyuncu çıkardım. yüz üç gen. Evet, yanlışım olabilir tabii ki de. yüz üç gen. Paketlere tam gaz devam etmek istiyorum ve tekrardan üç binlik paketteyim. Bakalım şuraya hemen paket açmadan önce Fernando Torres kartını istiyorum. Bilmiyorum bu kartı e, Çok fazla kişi beğenmemiş. Neden beğenmedi bilmiyorum. yüz beşgen Fernando Torres kartı daha iyi diyorlar. E, ardından şuradan bir bakalım. Mesela Camavinga kartını ben beğenemedim bir türlü. Sol kanat son kartını sadece burada e, paketten çıkaracağım ve takımda kullanabileceğim kart Park Ji-sung ve son kartı olabilir. İki tane Güney Kore ve oyuncu istiyorum. Kim geliyor buradan? Santrofor görüyorum ve Monaco takımından ekranlarınızda ödül güzel olur mu? Bakalım hemen. yüz dört gen. altmış puan. Güzel. Tots öncesi cevher falan biriktirmeye çalışıyorum aslında. Nasıl ben cevher biriktiriyorum? Ya ekstra yaptığım bir şey yok. Ben bunu canlı yayınlarımda falan da söylüyorum. Hatta bazı videolarımda da tekrar tekrar söylüyorum. Yaptığım tek şey etkinlikleri tüm her gün düzenli bir şekilde oynamak sadece. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum. İngiltere bayrağını görüyorum. Ardından bir M D O geliyor ve tekrardan aynı kart yüz üç gen oyuncu paketten çıktı. Yarın zaten Tots etkinliği oyunumuza geliyor ve benim oyunda en çok sevdiğim iki tane etkinlik var diyebilirim. İlk etkinliğimiz T O T etkinliği, ikinci etkinlik tabii ki de Tots etkinliği. Genelde bu etkinliklerden çok çok güzel kartlar alabiliyoruz ve bu etkinlikten, yani Tots etkinliğinden ben e, güzel kartlar alacağımızı düşünüyorum ve bu etkinliğin bu sezon daha iyi olacağını ben düşünüyorum. İnşallah öyle olur, olur diyorum ve yüz iki gen kartı hesabıma alıyorum. Tots etkinlik öncesi paketten çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Mesela bugün e, atıyorum günlük görevler paketinden güzel bir kart çıkarmış olabilirsiniz veya bu paketten üç binlik paketi son kez açmak istiyor olabilirsiniz ve açmışsınızdır zaten. Ve bu paketten çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne bekliyorum. Dilerseniz yazabilirsiniz. İngiltere bayrağını görüyorum. Foden gelir mi buradan? Liverpool takımından Elliot çıkardık. yüz iki gen kendisi. Şu an düşünüyorum da etkinlikler, yani ana etkinlikler bölümüne galeri bölümü eklendikten sonra düzenli bir şekilde ben etkinlik, ana etkinlik oyuna geldiğinden bu yana her gün paketi ne zaman açtım hatırlamıyorum. Sadece düzenli ben sağ vuruşları etkinliğinde oynadığımı sizlere söyleyebilirim. Belki de T O T etkinliğinde oynadım ama her gün paket açılımı üç binlik paketi açtığımı hatırlamıyorum ben. Ama sağ vuruşları etkinliğinde ben dört hafta boyunca her gün paketi açtım bu arada. Bazı hesaplarıma yüz yedi gen oyuncu çıkardım. Şu an yüz yedi gen bir kart gelir mi? Stoper geliyor buradan. En azından Pavard çıkaralım. yüz dört gen oyuncu alalım ama yok. yüz iki gen kart. Artık son iki hesabımız kalmış geri. Hemen son iki hesapta da paketimizi açalım ve oyunculara, kartlara geçelim. Yani buraya kadar videoyu izlemiş olabilirsiniz. Tamamen ben bunu sizler için söylüyorum. Belki de sabırsızlıkla bu akşam canlı yayını bekliyordunuz. Acaba hangi kartlar geliyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Dilerseniz söylediğim gibi bu videoyu burada bitirebilirsiniz. Hemen yüz üç gen Lingard kartını çıkardık ve hemen ödülü de alalım. Son hesaba geçelim o zaman. Tots öncesi takım geliştirme videosu kanala gelmesi gerekiyordu ama gelmedi maalesef. Yani geleceğini düşünmüyorum. Gelecek aslında. Galeri bölümü yarın, belki de bugün videoyu çekeceğim. Galeri bölümünden ödülümü alacağım. Ödüllerin tümünü alacağım. Bir sonraki videomda Tots etkinlik videosu olacak büyük ihtimalle. Çünkü Tots etkinliği geliyor oyunumuza. Ardından sıradaki video takım geliştirme videosu olabilir.
Oha, yüz yedi gen. yüz yedi gen Torres çıkardım. İşte bu be, işte bu. Dur dur dur. Çok fazla bağırmak istemiyorum. Çok fazla bağırmak istemiyorum. yüz yedi gen Santrafor Torres kartını çıkardım. Konuşuyordum, sizlerle konuşuyordum. Aklımda yani ben ne zaman e, takım geliştirme videosunu kanala yükleyebilirim düşünüyordum ki İspanya bayrağını gördüm. Hangi kart? Santrafor geldi. Yine ben e, hangi kartı çıkardığımı anlamadım. İkonu gördüğüm zaman anladım. Vay canına, Torres kartını çıkardık. iki milyar değer. Devam edelim. Bu kart bilmiyorum, çok fazla kişi sevmiyor. En çok sevdiğim hesabıma çıkardım bu arada. Ve bu hesapta Fernando Torres kullanıyormuşuz. Bu kartın, yani çıkardığım kartın nazaran daha iyi olduğu söyleniyor. Ben bilmiyorum. Yorumlar bölümüne çok e, sizlerden e, tek isteğim şu an yorumlar bölümüne bakalım Fernando Torres kartı gerçekten iyi mi? Yazabilir misiniz? Yazdığınız takdirde ben mutlu olurum. Ben çünkü daha Fernando yüz yedi gen Fernando Torres kartını kullanmadım, bilmiyorum. E, kullananlar var mı? Kart nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Hemen bilgiler diyelim şuradan. Bu karta baktığımızda evet, canavar gibi bir kart, özellikleri falan gerçekten çok çok iyi. Ama ben yeni çıkardığım yüz yedi gen kartı bu takımda kullanmak istiyorum. Neyse, gerçekten çok güzel oldu. Efsane bir şekilde ben bu videoyu burada bitiriyorum ve bilgiler bölümüne geçiyorum. E A Sports F C Mobile resmi Twitter hesabında paylaşılan gönderiye baktığımızda bizler burada üç tane ikon görüyoruz. Evet, hero falan yok, sadece üç tane ikon görüyoruz ve gene baktığımızda evet, oyuncular, ikonlar yüz dokuz gen olacak. yüz sekiz gen ilk karta baktığımızda Hollanda bayrağı, ikon ve santrofor. Kim gelebilir? Birazdan göstereceğim. Kartta zaten anlayacaksınız. yüz dokuz gen merkez defans orta saha, Fransa bayrağı ve ikon. Yani ben bu kartı gördüğüm zaman Petit geleceğini anladım. Ardından yüz dokuz gen sağ bek, Fransa bayrağı ve yine ikon. üç tane kartı gördük zaten. Kart tasarımları da gerçekten çok çok güzel. Ve şimdi bakalım oyunumuza hangi ikonlar geliyor. Madridista'nın Discord üzerinden yapmış olduğu paylaşıma baktığımızda bizler burada evet tahminler bakalım yüz sekiz gen Van Basten olacağı yönünde. Çünkü Hollanda bayrağını görüyorum. yüz sekiz gen Van Basten kartı buraya geliyor. Petit kartına baktığımızda yüz dokuz gen olacak ve evet oraya gelecek bir diğer tahminde bulunmamız gereken kart Petit kartı. Ardından sıradaki kart sağ bek Thuram kartı olacak ve diğer kartlara baktığımızda Carragher görüyorum. Gerrard kartı burada, Shevchenko geliyor etkinliğe, Van Basten, Petit, Henry, Mateus, Okocha, Aluvayran, Gervinho, Doumbia ve son olarak Ibarbo etkinlikte olacak. Hero'larımız e, aşağıda bulunan kartlara baktığımızda kaç tane hero var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hero ve geriye kalan oyuncuların ikonu olduğunu görüyorum. Yani yüz dokuz gen kartları almak herkes ister ve bakalım bu kart özellikleri nasıl olacak? Bugün bizler aslında bu kartları canlı yayında görmemiz gerekiyordu ama Madridista, e, teşekkürler bu arada, Madridista sayesinde erkenden kartları gördük. Madridista'nın kartlarla ilgili yapmış olduğu bir diğer paylaşımları geçtiğimiz zaman T O T S kartlarına baktığımızda bizler burada evet hangi kartları görüyoruz? Tüm kartları söylemeyeceğim tabii ki de ama sizler ekranlarınızda kartları görüyorsunuz. Mesela Marquinhos kartını görüyorum burada. Mandanda geliyor etkinliğe. Hemen şöyle bakalım. Fofana kartı, Kimpembe kartı burada. Tolisso, e, aşağıya doğru kaydıralım. Ndombele'yi görüyorum. Dembele kartı Paris takımından Dembele, Donnarumma geliyor etkinliğe ama bu oyuncular kaçken olacak ve e, yani bilmiyorum, gen falan belli değil maalesef. Sadece oyuncuları Madridista bizlerle paylaşmış. Ee, şöyle baktığımızda David kartını görüyorum. Ardından e, Kimpembe'yi söyledim mi bilmiyorum. Tolisso burada. Yani kartları sizler teker teker görüyorsunuz. Tüm kartlar burada yok maalesef. Ben sizleri şimdi teker teker yani e, T O T S etkinliği görebileceğiniz ve burada ekranlarınızda görmediğiniz kartları göstermek istiyorum. Evet, Discord üzerinden ilk olarak bazı oyuncuların, bazı kartların fotoğrafları olmadığı söylenmiş. Ardından ligleri ben sizlere teker teker göstermek istiyorum. Burada dilerseniz videoyu duraklatabilirsiniz ve hangi kartların geleceğini sizler daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hemen Fransa Ligi'ne geçtiğim zaman mesela ekranlarımızda az önce e, o fotoğrafta hangi kartları görmedik bilmiyorum ama e, görmediğimiz kart olması gerekiyor. Yani görmediğimiz oyuncunun olması gerekiyor. Fofana kartını mesela gördüğümü ben hatırlıyorum ama yine de bu paylaşımı sizlerle paylaşmak istedim. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yeni kartlar erkenden sızdı ve ben o kartları sizlerle paylaştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Efsane ötesi bir video olduğunu ben düşünüyorum. Yeni T O T S kartlarını gördük. Kaçgen olacağını, bazı kartların kaçgen olacağını artık biliyoruz. Bu etkinlikte yüz dokuz gen ödüller bizleri bekliyor ve paketlerde ve hesaplarda son kez paket açılımı yapıyordum ve son paketten en çok sevdiğim hesabıma yüz yedi gen Fernando Torres kartını çıkardım. Mükemmel ötesi oldu. Videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.